<laughs> Of of. <laughs> Şimdi dur ben yani normalde bize dünyanın nasıl döndüğünü söylüyorlar. Bunu bir ilk önce şey yapalım.
Hı hı.
Önce bir bunu görelim.
Hı hı.
Şöyle. Şimdi nereden nereye doğru dönüyor buna bir dikkat edin bakalım arkadaşlar.
Ki bunun dışında da pek çok animasyonda da bu şekildedir. Yani yön olarak dönüş yönü hep bu şekildedir.
Tabii. Tabii.
Böyle anlatılır.
Aha, aynen.
Hani masal bu ya.
Şimdi normalde böyle dönüyor ya.
Bir varmış bir yokmuş.
<laughs> Bu arada döndüğünün tek kanıtı da bu CGI animasyonlar yani. Hani başka bir kanıtı yok. Şey var işte, Hubble teleskobu var. Ta Plüto'ya kadar bir şey gönderdiler. Ondan sonra işte Mars'ta bir tane o zımbırtı var. Neydi o? Şey yapıyor. Mars'ın üzerinde araştırmalar yapıyor falan filan. Adamlar bak bunların hepsini yapıyorlar. Hala daha dünyayı böyle uzaktan, madem öyle Mars'a kadar gittin ya, Mars'tan bir dünyanın dönüşünü çek de görelim diyeceğim. Ama yok.
Hı hı.
Hala daha CGI. O yüzden kanıt diye sunanlara bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşte şimdi dünya böyle dönüyor diyorlar ya.
Evet.
Şimdi tutulmada şöyle bir terslik var. İşte dünyanın tutulmanın gölgesi dünyanın dönüşünün tırnak içinde söylüyorum, tersi yönde ilerliyor. O zaman neye bakıyoruz? Şimdi bakalım bu şeyi nasıl açıklamışlar. Şimdi burada sky.org gölgeyi gösterirken <laughs> aynı bu şekilde dünya sabit.
Hı hı.
Tamam mı? Dünya sabit, gölge gidiyor. Bunu böyle yapıyorlar yersen.
Hı hı.
Ondan sonra buradakinde, burada da yine dünya sabit. Yine sadece tutulmanın gölgesi ilerliyor.
Hı hı.
En sevdiğim de işte timeanddate.com.
Hı hı.
Oraya geldiğin zaman da dünya tersine dönüyor.
<laughs> Ben de en sevdiğim bu. Bakın.
Ama tabii sen ta videonun en başından beri söylediğin için <laughs> şeyi kaçtı yani bunun.
Kaçmadı, kaçmadı. Ne bileyim.
Kaçtı.
Kaçmadı, kaçmadı.
<laughs> Tersten dönüyor. Bak ne güzel.
Ya bu açıklamayı da yapmak zorundaydık. Hani dikkat etmiyor, pek çok kişi dikkat etmiyor buna. Bu ilk gösterdiği dünyanın normal, bize hep anlatıla gelen dönüş yönüydü. İlk gösterdiği. Bakın bu hep bize anlatılan. Ancak tutulma esnasında gölge, tutulmanın bir gölgesi var yani kararıyor. O karartının, o gölgenin bir yönü var. Şu anki gidişe göre o böyle dönüyorsa eğer o gölge yönü öyle olmaması gerekiyor. Onlar da ne yapıyor? Time and Date'deki gibi
<laughs>
gölgenin yönünü ayarlamak için bu sefer dünyayı ters döndürmeye başlıyorlar. Animasyonlarda tabii ki. Yapacakları başka seçenek yok. Gölgeyi başka türlü, tutulma yönünün, gölge yönünü başka türlü açıklayamıyorlar.
Ki
Dünyayı ters döndürüyorlar. Biz bunu 2017'de de şey yapmıştık. Bir video yapmıştık bununla ilgili. Gölgenin yönüyle alakalı.
aynen evet. Hatta orada biraz daha detaylı şey yapmıştım. Şimdi artık uğraşmıyorum bununla.
Bunların açıklamalarını da vermiştim. Yani şeye gidiyorlar işte NASA'ya gidiyorlar. NASA'da soruyorlar yani bu tutulmanın şeyi neden ters gidiyor diye. Onun açıklamalarını da şimdi ben o videoyu bulmaya çalışıyorum. Onu da açıklama kısmına koyarım. Onu izleyin çünkü onu tekrar tekrar şey yapmak isterim. 21 Ağustos 2017 güneş tutulması.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi Ekrem onu?
Hı hı. Tabii tabii. İlk